Muhterem kardeşler, Kur'an-ı Kerim'in her ayeti bizi ayrı ayrı tefekküre davet ediyor. Hocamızın biz gelirken okuduğu ve Tine ve Zeytun suresinde Cenab-ı Hak bir insanın iç yapısını, iç dünyasını bildiriyor. Şekil olarak, kalıp olarak bütün insanlar aynı. Fakat ruhi bakımından, kalbi seviye bakımından insanların muhtelif olduğunu Cenab-ı Hak bildiriyor. Biz insanı lekad halaknel insane fî ahseni takvim, en güzel bir yaratılışta insanı halk ettik buyuruyor. Yani insan öyle bir yaratılışı Cenab-ı Hak öyle bir insana bir hassasiyet vermiş oluyor ki bu istidatla kul Cenab-ı Hakk'a yakın bir hale gelecek. Şu imtihan dershanesine Cenab-ı Hakk'ın rıza ilahiyesi muaciyesinde şu imtihan dünyasını geçirecek. Bu dünya fani, bu alem bitecek. Mezar alemimiz var. Meçhul hepimizin. Ahiret alemimiz var. Ondan sonra iki alem var, cennet ve cehennem. Ondan sonra ölüm de yok. Ölüm de bu dünyaya ait, ölüm de bitmiş oluyor. Cenab-ı Hak öyle bir istidatla yaratıyor ki insanı, kendisine yaklaşacak bir vuslat, yani yakın bir kul olacak, güzel bir kul olacak. Bu kainattaki inceliklerden, zarafetlerden anlayacak, duygulanacak. Ve cennetten de anlayacak. Cennete de layık hale gelecek. Ve cennete layık olmaya bu dünyada liyakat kesbedecek. Cennete de layık olacak. Yok eğer bu dünyada yanlış yerlere kalbi dönerse, hakikate ama olursa, o zaman da başka yere layık olacak. Cenab-ı Hak bize verdiği bu büyük bir nimet, ahseni takvim, en güzel bir yaratılış, Cenab-ı Hak bize bu verdiği bir nimeti hatırlatıyor. Diğer bir ayet-i kerimede de Câsiye suresinde yerde ve gökte ne varsa insana amade kıldık buyuruyor. Her şey insana amade. İnsan için açan çiçekler insana amade, sebzeler, meyveler insanın hizmetinde. Birçok hayvanlar insanın hizmetinde.
İbretler, manzaralar, derinlikler hep insana ait manzaralar. Ve Cenab-ı Hak kulun ilahi sanatı idrak etmesi, ilahi sanatkarı Cenab-ı Hakk'a kalbi yakın bir hale gelmesi. Her yerde bir Allah rızasını araması. Cenab-ı Hak Kur'an'ın şumuyla, Kur'an'ın ruhuna intikal etmemizi, canlı bir Kur'an olmamızı istiyor. Muhtelif ayetlerde Kur'an-ı Kerim'in bize vereceği hissiyattan biz insanoğlu bütün misali verdik buyuruyor. Kur'an'ı inceden inceye düşünmezler mi yoksa kalpleri yok mu oldu? Kalplerinde kilit mi var buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve Kur'an ekseni etrafında bir mümin olmamızı istiyor. Cenab-ı Hak biz insanın şah damarından daha yakınız buyuruyor. Yani bu eksenin içine girme. Biz ne kadar Cenab-ı Hakk'a yakınız. Cenab-ı Hak şah damarından daha yakınız buyuruyor. Nerede olursanız olun sizinle beraberdir buyuruluyor. Hep Cenab-ı Hak bizimle beraber. Ve biz kiminle beraberiz? Ne kadar bir Cenab-ı Hak'la beraber olmaya kalbimiz teşne, kalbimizi bir aşina hale getirebildik. Ancak teşne olmadan, aşina hale gelmeden o beraberlik mümkün değil. Bunun izahı da mümkün değil. Yine bir ihsan duygusu. Cenab-ı Hakk'ı görüyormuş gibi bir durumda, ibadetimizde, davranışlarımızda, muamelatımızda ilahi kameranın altında olduğumuzun kalbimizde bir hissiyat halinde olması. Bu eksen etraflı bir mümin olmamız Cenab-ı Hak istiyor. Ki bu şekilde Cenab-ı Hakk'a layık bir kul, cennete layık bir mümin olabilmemizi. Çünkü Cenab-ı Hak cenneti Darüsselam'ı hazırladı. yüz yirmi dört bin küsür peygamber cennet davetiyecisi. Hidayet rehberi. Suhuflar, kitaplar, en son, en mütemkamil, en zirve kitap Kur'an bizi cennete davet ediyor. Biz ne kadar bu cennete davete bir icabet halindeyiz. Ne kadar bu cennete davete bir hazırlık halindeyiz. Nasıl bir layık olmadan bir yere alınmıyor. Cenab-ı Hak da bu Darüsselam'a, cennete kulun kalbinin layık hale gelmesini arzu ediyor. Layık olmadan girse cennetten demek ki bir netice almayacak. Cennette o ilahi sanat karşısında hassaslaşmayacak. Onun Cenab-ı Hak bize bir kalp hayatı istiyor. Ve bizi neyle kabul ediyor, neyle istiyor? İllâ men atallâhi bi kalbin selim, filtreden geçmiş, temizlenmiş bir kalp. Nasıl bulanık bir suyu bir filtreden geçire, bir temizlemek suretiyle o su kullanılır, içilir, gıda olur. Yani kalbin de öyle olması. Kalbi münip istiyor, Allah'a döndürülmüş bir kalp istiyor.
Ve bu şah damarından daha yakın olduğunu hisseder bir kalp istiyor. Ve bir ilahi kameranın altında olduğunu duyan, hisseden bir kalp istiyor ki bu cennete layık hale gelebilsin. Bugün peygamberler hep teşvik halinde, hidayete teşvik. Fakat insan Cenab-ı Hakk'ın bu lütfuna, bu ikramına arkasını dönerse o zaman sümme redetnâhu esfele safilin, o zaman da altların altına gidiyor. Diğer bütün mahlukattan daha aşağı geliyor. Bir nankör oluyor o insan. Allah'ın verdiği bu kadar nimetlere karşı Allah'a isyan halinde oluyor. Biz onu bir nutfeden yarattık, Rabbine hasım oldu buyuruyor. Yani kainatın halikıyla harp etmeye kalkıyor. Nimetleriyle perverde, verdiği rızıklarıyla merzuk durumda o ona isyan ediyor. Ve esfel-i safiliğine düşüyor. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti felehum ecrun gayrü memnûn. Fakat iman edip, iman kalpte yerleşecek, kalpte mahfazasını bulacak. Yani bu şah damarından daha yakın olduğunu bir idrak haline gelecek. Ve bunun neticesinde ameli salihleri işleyecek. Tazimle emrillah, şefkatle halkillah. İbadeti bir tazimle yapacak. Davranış güzelliğine erecek. Cenab-ı Hakk'ın Rahman, Rahim esmasından hisse alacak. Bir merhamet tevzi, şefkat tevzi edecek. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti felehum ecrun gayrü memnun. Onlara bitmeyen bir ecir olduğunu Cenab-ı Hak bildiriyor. Hatta burada müfessirler bu genç, dinç, güç, kuvvet halinde iman kalbe yerleşti. Ameli salih sahibi oldu. Sonradan yaşlılık geldi. Elden ayaktan kesildi. Hastalandı, güç azaldı. O zaman dahi bu amellerin aynı o güç kuvvet verdiği zaman Cenab-ı Hakk'ın aynı o zaman gibi ecrin devam ettiğini. Mesela hasta oluyor, bir takım nafileleri, sünnetleri icra edemiyor. Fakat o gençlikte yapıyor onları, güç kuvvet varken. Ve ecru gayri memnun, o ecir devam ediyor sonra, bitmiyor o, o ecir. Yani Rabbimiz bu kadar kulunu seviyor, kuluna bu kadar şefkatli, merhametli ve kuluna hep kolaylıklar. Yeter ki kul yaklaşabilsin. Cenab-ı Hak Rahman'ın bu merhamet sahibi Rabbimizin kapısının eşiğinde olmamızı istiyor. Bir hiçliğe bürünmemizi istiyor. Bir hiçlik haline gelebilmemizi. İşte yeryüzünde o Rahman'ın kulları ki tevazu ile dolaşırlar. Hiç kendilerine bir benlik olmaz, enaniyet olmaz. Bütün muvaffakiyetleri Allah'ın lütfu olarak bilirler. Yani hamd, şükür ve zikir halinde bulunurlar. Hatta o kadar bir kıvam olur ki kalplerinde, Cahiller ona sataştığı zaman da ona bir nezaketle selam ederler. Yani Rabbimiz böyle bir gönül istiyor. Bir ahseni takvim. Tabi bunun yaşanmasını tarif etmek çok zor. Bunu emareleriyle bazı kişilerde görüyoruz. Yani bu hakikaten bu şah damarının nasıl bir şumul içine girmiş. Cenab-ı Hakk'ın nasıl bu yakınlığını bir idraki haline gelmiş. Bunu Efendimizin hayatında görüyoruz. Çünkü o üsve-i hasene örnek. Eshab-ı Kiram'da görüyoruz. Misaller çok. Tam iftar vakti Ayşe validemiz oruçlu, kapı çalınıyor, bir muhtaç geliyor. Ayşe validemiz hizmetkara elde ne varsa ver diyor. Hizmetkar da ya Ayşe diyor, yalnız diyor, sizin bir iftar edeceğiniz kadar bir şey var diyor. Onu ver diyor o zaman diyor. Hizmetkar tereddütlü ver onu diyor. Veriyor, hiçbir şey kalmıyor evde. Tam iftar vaktine yakın bir yerden bir yemek geliyor. Hizmetkarı çağırıyor, al diyor, bak diyor Allah sana kaç mislini gönder, al otur ve bunu ye buyuruyor. Nasıl bir tevekkül, nasıl bir teslimiyet, nasıl bir Cenab-ı Hakk'ın kendisine şah damarından daha yakın olduğunu bir idraki halinde. Davud-u Ta'i'ne bir talebesi et yemeği getiriyor. Davud-u Ta'i o et yemeğine bakıyor, yemekte tereddüt halinde. Talebesi diyor, efendim diyor, bunu diyor zorlukla size temin ettim ve sizin yeminizden ben, ben lezzet alacağım diyor, zevk alacağım diyor. Çünkü siz diyor buna aylarca yemediniz diyor. Yine Davud-u Ta'i şöyle bir yemeğe bakıyor, talebesine bakıyor. Onu da kırmak istemiyor, gücendirmek istemiyor. Ona bir teşekkür edası içinde, evladım diyor, şimdi bunu ben yersem diyor, bir müddet sonra dışarı çıkacak diyor. Fakat diyor şu iki yetime götürürsen diyor, arş-ı alaya çıkacak. Bir şah damarının miğferi etrafında dönebilme. O eksenin içinde yaşayabilme. Misaller çok yani. Misalleri işte Eshab-ı Kiram'da bunun sayısız, Evliyaullah'ta bu sayısız misalleriyle dolu. Ancak onların yaşayışıyla anlayabiliyoruz ki bunlar ne kadar Cenab-ı Hak dünyada da onlara bir huzur halinde, ahirette de büyük bir mükafat halinde ve Cenab-ı Hak kuluyla dost olmak istiyor. Zira nefahtü fihi min ruhi buyuruyor. Kendinden bir istidat veriyor. Ruhumdan üfürdüğüm zaman buyuruyor. Ve bu istidatla Cenab-ı Hakk'a yaklaşmamızı istiyor.